Fatoş'la üçüncü dersimizde Ankara yolundayız. Hava lojmanlarının oradan çıktık. Çevre yolundan Ankara yolundayız. Şimdi gaz veriyorsun çıkacağın için. Alt geçitten çıkarken rampaya hafif. Araç senden destek istiyor. Gaza yüklen biraz diyor. Gaz ver. Sabah trafiği sekiz buçuk sanayi ortamı. O yüzden yoğun biraz. Aynı böyle gaz veriyorsun. Hiç sağ sol dönmeyeceğiz. Üç şeritli bir yoldayız. Senin şeridin orta şerit demiştik. Neden? Sol şerit sollama şerididir adı üstünde. Sağ şeritte de hızlı olanlar gider, e, dur kalk yapanlar sağ şeritte durur. Biz orta şeridi tercih ediyoruz. Direksiyonu sıkmayacağız. Yeniyken ara ara kendinize bunu hatırlatın. Direksiyonu sıkıyorum diye. Hız limitlerini vermiş. Otomobiller için seksen iki, bu yüzde onluk toleransla doksan yapıyor. Bak yoğun bir trafik. Gaz ver. Organizeyi de buradan gidildiği için burası biraz yoğun oluyor. Evet. Gaz ver. Şeridinizden kayma sebebi arkadaşlar, yandaki araçlara baktığınız için. Özellikle tırların yanından geçerken çok korkuyorsunuz. İşte sağınızda tır varsa siz kaldırımı unutup sola doğru çok çekiyorsunuz kendinizi. Çünkü o tıra baktığınız için. Kendi şeridinizden önünüze bakarak, kendi şeridinize bakarak, evet etrafı gözlemleyeceğiz, geniş bakacağız. Ama biz kendi şeridimizle ilgileneceğiz. Sağdaki soldaki araçtan kaçarken diğer şeridi tehlikeye atmayacağız. Gaz veriyorsun, evet. Direkt gidecekseniz sağ ayrıma girmeniz yok. Sağ da karşıya gider ama ya ışık vardır ya ada vardır. Alt geçitlerin sebebi bu. Zamandan tasarruf kazanmak, durmadan geçmek için. Alt geçitte aşağı inerken eğer hızınız çok yüksekse gazı bırakabilirsiniz. Gaz da bir nevi, gazı bırakmak da bir nevi frendir. Yani direkt frene geçmenize gerek yok. Şimdi gaz verebilirsin, önün açık. Bu çevre yollarında önünüz açıksa gaz vermelisiniz ki trafiğe ayak uyduralım. En çok yapılan hatalardan biri de yeni acemilere, e, pratik yapmamış sürücülere uzun yolda direksiyon veriliyor. Bunu yapmayın. Çünkü şehir içindeki hızınız bellidir. Şehir içinde yapacağınız bir kaza en fazla maddi hasarlı bir kaza olur. Yani, e, ölümlü kazalar şehir içinde daha azdır. Ama şehirler arası yollarda siz hızlı olduğunuz için, karşıdaki hızlı olduğu için Allah korusun bir kaza anında daha kötü sonuçlar olabilir. Aynı devam ediyoruz.
Öndeki araçla takip mesafemizi koruyacağız. Kitaplarda hız bölü ikidir. Hızınıza bağlı olarak eğer çok hızlıysanız bu mesafe daha da artmalı ama normalde altmış yetmiş bandında gidiyorsanız aranıza iki araç girecek mesafe olabilir. Önümüz açık. Gaz verebilirsin. Rampa aşağı iniyoruz ama hem önümüz açık hem hızımız düşük. Ya buraya bir seksen doksanla inersen evet bırakabilirsin ama biz şu anda altmış yetmiş arasıyız zaten.
Tamam.
Evet, rampa çıkıyorken önümüz açıksa gaz vereceğiz dedik. Çünkü araba zaten zorlanıyor, senden destek istiyor. Aynı zamanda havaalanı yolu, Ankara çevre yolu, Aksaray yolu, organizeye giden yol. Sabah saati. Fatoş zor muymuş?
Hayır hocam, değil.
Üçüncü dersteyiz, çevre yoluna çıktın ve sabah saatinde yoğun bir trafikte çıktın. Şimdi araç biraz bağırıyor gibi. Senden ne istiyor? Vites istiyor. Dörtteydin, hadi bir de beşe at.
Tamam.
Direksiyonu sıkmadan. Süpersin bu. Biz tekrar burayı kullanacağız. Levhaları okuyun arkadaşlar. Muhakkak levhaları bilin. Sürüşten önce videolar var levhalarla ilgili. Ee, veya kendiniz internetten levhaların anlamlarına bakabilirsiniz. Viraj levhalarını bilin. Yön levhalarını, tehlike uyarı levhalarını bilin.
Uzun mesafede kullanmak daha keyifli ama.
Evet, uzun yol daha keyifli. Uzun yolda dedim ya, şeridinden kaymaz. Takip mesafeni de korursan çok bir tehlike yok. Ama işte bunun tehlikesi hızın yüksek olduğu için e, bir kaza anında doğurabileceği sonuçlar çok daha büyük olur, ağır olur Allah korusun. Gaz ver, önün açık, sen korkma onlardan. Şimdi bak sen direkt o kamyonları baz aldın değil mi? Onları görünce bıraktın. Ne dedik biraz önce videoda?
Evet.
Onlara bakmayacağım. Ben önümdeyim, benim önüm açık. Şeridimden çıkmıyorum. Aynen. Ve araç kullanmak biraz zaman ister arkadaşlar. İki günle, üç günle, beş günle hazır hale gelemezsiniz. Eğer öyle bir şey olsa herkes gerekirse kredi çeker, ciddi bir rakamda ders alır, on ders alır, kendini hazır hale getirir. Böyle bir şey yok. Araç kullanmak zaman ister ve pratik ister. Kullandıkça kullandıkça hatalarınızı göreceksiniz.
Bazı arkadaşlar da veya işte eşlerinde şey oluyor. E, ders aldırıyor. İki dersten sonra diyor ki daha niye olmadın? Gaz ver. Hah, şundan kurtar kendini. Aynen. Tamam, o da sağdan gidiyormuş. İki üç derste hazır olacağım zannediyor. Aksaray'a sağdan gidiliyordu.
Düz devam ediyorum ben.
Aynen, düz devam et biraz. Biz Aksaray'a geçtik, artık Ankara'ya gidiyoruz o zaman. Atanma ihtimalim varsa orayı seçer.
Ben kardeşim orada.
Ankara'da mı?
Hı hı, hemşire.
İyi tamam, oraya gideriz.
Oraya da gideriz, misafir oluruz.
He, oraya gideriz aynen. Misafir olmaya gerek yok. Biz gider geri döneriz, ancak akşam olur zaten. Evet. Camımız açık olduğundan bu yankı sesi, uğuldama sesi geliyor. Camını biraz kapatabilirsin istersen. Ses rahatsız etmesin. Evet.
Motorcu Bey de geliyor zaten.
Evet. Motorcu bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu uzun yol videosu da hem sana anı olsun hem de ufak bir bilgilendirme olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Gayet iyisin. Üçüncü derste çevre yolundayız. Ankara'ya gidiyoruz.